Benim merhaba arkadaşlar, bu nasıl bir giriş? Bugün sizlerle ee, video konusunu unuttum ama. <laughs> Evet, bugün ee, Brawl oynayacağız ya, kasmazsa oynayacağız. Lan oyundan çıkma, hayır. Gir. <laughs> Ay ay. Evde kalıyor, sürekli sıkılıyoruz. Çinliler sağ olsun, okuldaki ödev, okulda verilen ödevlerden daha daha çok ödev veriliyor şu an. Piç Çinliler, piç. Piç Çinliler ya. Of. Bu arada bakın ne çıktı. <clears throat> mister P çıktı. Çok önceden çıktıydı zaten. Hadi mister P ile kafası deresi oynayalım. Burada kafası, burada mister P mi girilir ama küçük ya. Oynayasım geldi. Ne yapayım ya? Yanlışlıkla aldım. Burada mister P mi oynanır mı <laughs> diyorsunuzdur şimdi, evet ama. O oynanmaz ama yani can, canım çekti, mister P oynayasım geldi. Hadi bakalım oynayalım. Bu arada ben bu oy, yani oyunda bayağı bir gelişmeye başladım. Gelişmelerim oldu. Ama şu duvarın arkasından falan vurabiliyoruz. Onda, onda bir şey var. Fırsatçılık var mister P'de ama. Bok. Çünkü bak. Amına. Yürü lan. Uf, zor kurtuldum ha. Babam geldi. Neyse, biz oyuna devam edelim. Yatak odasındayım zaten. Hop, hop böyle fake atarlar boğucum. Hasar veremezsin böyle. Anan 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 anan, dur, burada biri vardır. Tamam. Şuradan geç. O o o o la, konuşamadım. O pem. Adam da çarpıldı bende. Hı hı, kesin. Oğlum bir yük oldum ya. Bu Barley bana tek atar. Tek bir mermisinde alır beni. İyi lan, ilk üçe girdik. mister P'yi olmayan haritada ilk üçe girdik. Birinci olursak yani. Ama imkansız çünkü. Bar Barley on yük. Çünkü imkansız yani. Ben buradan gideyim.
Evet arkadaşlar, babam geldi. Gelmişti, şimdi devam edelim. mister P'yi almayacağım bir daha. Şuradan bir ne alalım? Bir, bir olur bence burada ya. Hadi oynayalım. Ah. Hadi bakalım. Ay. Şu Barley'i aldık biz büyük ihtimalle. Yok, alamadık. Ben şu çalıda pusayım ben. Bir bakalım. Hop şöyle, hop şöyle. Böyle kandırırlar seni Barley. Adamı, adamı alama, alamadım adamı. Sen ciddi misin? Ha, çık oradan bir. Sen bir dur bo. Sen bir dur bo. Karışma sen. Hadi gel gel. Yuh ya. Sıkıştı. Abi nereden tahmin ettin? Aa, oha ya. Yuh. Yuh yuh. Burada bo mu alınır gerizekalı? Daryl alacağım ben ya. Burada bo alıyor gerizekalı ya. Şuradaki iki, üç kutuya gideceğim. Ben, ben şunu alıp gideceğim. Bak kutuna, kutunu almaya bak ya. Bak. Ha tamam takın. Öldürürsen seni. Ben seni öldürürüm ha. Tamam tamam takım. Vallahi takım. Tamam vallahi takım. Ama öldürürsen. Tamam vallahi takım lan. Sen benim sabrımı taşırdın. Adamın ultisi de doldu. Şuradaki mister P'ye gideceğim. Gel bakayım buraya. Abi oyun, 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 oyun. Ya. Heh. Abi dünyanın en kötü interneti bizde. Allah çarpsın bizde ya. Bu nedir ya? Aha. Ay, ay, tamam. Orada Mortis vardı en son. Nasıl bir bir geçti?
Bo sen, sen, sen benim sabrımı çok taşırdın. Bak. O mister P aldı bu arada o Mortis'i. Aa, Mortis aldı. Ultisine bastı. Anam anam anam, orada Jacky var. Abi ben niye Jacky almadım önceden? Ananız. Ya yeter bak, bu bu yeter. Burada bu mu alınıyor? Aha. Siktir kaç. Evet gel. Gel Mortis.
Erkeğim.
Of. Of.
Hep kayıp, hep kayıp. Vay erkeğim benim be.
Evet arkadaşlar geldim. Yine babam videoyu böldü. Ben de boyla gireceğim. Hadi bakalım. Şarjım düşmüş. Ay. Hadi bakalım. İnşallah sesim gelmiştir aralarda video. Videoda çünkü mikrofon tarafını kapat kapattım ben yanlışlıkla. Aha bu tik gitti. Aynen. Lan nereye ateş ediyorum? İnternet bak. Allah'ım ya Rabbim ya. Karakter iki saatte ateş... Abi ben Jacky alacaktım. Geri zekalıyım. Geri zekalıyım ben ya. Bu arada Piper mı alınır burada Piper? Ama alıyor beni adam. Gel gel sen. Gel sen de. Videoyu kapatacağım artık yeter. Videoyu kapatacağım artık yeter. Vallahi yeter. Ben, bana bunu aldırmayacaktınız. Bana bunu aldırmayacaktınız. Bana bu karakteri aldırmayacaktınız. Ben şunu alabilir miyim? Tamam, sağ ol. Burada pusacağım ben. Şunları alayım. Burada pusmama izin verirlerse pusacağım.
O, o aksesuar. Aynen. Gerçeği burada. Aa burada, bu da değilmiş. Oğlum sen niye aksesuar atıp duruyorsun? Gel bu. Gel bibi gel. Dibime niye giriyorsun sen? Dur alıyor. Kaç. Tamam. Şuraya gelecek o. Nerede? Orada. Oraya girdi değil mi? Bana gelmiyordur inşallah. Ben şuradaki kutuyu alayım. Orada da biri yoktur artık. Şeli var mı? Şeli çıkıyormuş bir de düşünsene. Bir de çalıyor düşüyor bak şeyi. Oyun. Belki de orada biri vardı. Belki orada biri olabilirdi. Oğlum bak bunlar takım olmuş ha. Tik, tik mermiyi atıyor. Ben ondan kaçarsam bir bir de mermisi, tikin mermisini atıyor. Taktiğe bak ama. Oğlum yanında ben varım, ona niye ateş? Oha iki bin dört yüz ne? Siktir git. Tik. Ana orada bir biri var. Dur gördüm. Orada biri var. Tamam. Tik ne olur. S G S G Siktir git ne lan. Abi. dokuz yük anın. Of. Ay, kaç dakika oldu? on bir dakika, tamam videoyu bitireyim ben. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.